Evet dostlar, Steam Deck'te çalışır mı konseptimin <clears throat> ikinci videosundayım. İkinci videoda God of War oyununu oynayacaktık. Steam Deck'te acaba God of War'un nasıl bir performans verecek, onu göreceğiz. Bakalım bu oyunda Steam Deck'te nasıl oynayacağız. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Ben controller'la oynuyorum. Yani Steam Deck'e bir dock yardımı ile bu tarz ekipmanlar takabiliyorsunuz. Ayrıyetten bir tane mouse'um var. Bir de kamerada gözükmeyen bir klavyem var. Arada sırada klavye ihtiyacı oluyor çünkü. Yani şu anda değerlere baktığımız zaman daha giriş kısmında 70 derecelere çıktı Steam Deck'in sıcaklığı. GPU 74-75, CPU ise 70-71 arasında. Bakalım oyunda ne gibi bir şey yapacağız. Öncelikli olarak şuradan Steam Deck'imin performans ayarlarını göstereyim size. Şu anda ben normal şartlarda kale sınırlaması 60 FPS olarak gösteriyor ama bu oyunda Steam Deck'te 60 FPS almamız biraz zor. Dolayısıyla ben bunu 30'a sabitlemek istiyorum. En azından. Şöyle tekrardan 30'a sabitledik. Watt değerimiz 15. Çünkü oyunu direkt şeyden priz yardımıyla güç aldığımız için bunu ayarlarsak en azından daha yüksek performans alabiliyoruz. FSR açık. FSR netliği de 5'te. Şimdi oyunu da buradan ayarlar bölümüne geleceğim. Görüntü ayarlarına bir gelelim. Bakıyoruz şöyle bir. 16'ya 9. 16'ya 9 olsun. 720p'de oynuyoruz oyunu. FSR dengeli olsun. FSR keskinleşmesi 0.3'te kalsın. Bunu böyle ayarlamışım. Grafik bölümüne gelelim. Burada normalde düşükteymiş ama ben orijinal versiyonuna bir bakayım. Şöyle bir özel. Özel bir şeyler yapabiliyoruz. Düşük. Mesela mod, bunu orijinal yapalım. 5 düşük. Gölgeler Yani düşük olsun. Atmosfer efekti düşük. Ortam oklüzyonu tam orijinalde kalsın. Bu şekilde yani özel ayarlarda doku kalitesi düşük. Model kalitesi orijinal. Eş yönsüz süzme düşük. Diğerleri orijinal olarak kaldı. Bir devam edelim bakalım oyunda. Zaten oyunu 30 FPS'e sabitledik. Amacımız yani 30'dan aşağısına düşmemek. Bu oyun çünkü zor bir oyun. Steam Deck'te aslında güzel çalışıyor. Birazdan zaten Deck üzerindeki 30 FPS sınırlamasını da kaldıracağım. Bir de öyle deneyeceğiz bakalım. Hani 30'un üzerine çıkacak mı? 40'ları 45'leri görebilecek miyiz? Hatta başlangıçta öyle mi yapsak? Yani şimdi PlayStation oyunu olduğu için PlayStation'da da 30 FPS'te oynuyorduk bu oyunu. Şimdi görüntü kalitesi olarak fena değil gibi. 30'da sabit. Buraya gelip şunları aynı anda kırmamız gerekiyordu. Tamamdır. Ha, botumuzu aldık. Şimdi bak 28'e düştü, 29'a düştü. Şimdi bu değerlere düşüyorsa ben bunu 60'a aldığım zaman da büyük bir ihtimal 30'un üstüne çıkamayacağız gibi. GPU ve CPU değerleri şu anda 77 derecede GPU,
I said nothing.
Really?
CPU da 73 derecede.
You okay?
Oyunu 30 FPS'e sabitlemiştik. 10 GB RAM kullanıyor. VRAM'de 4 GB kullanıyor. Şimdi ben burada
Did your mother speak of this realm?
Not much.
30 FPS kilidini
Just that since the elves are always fighting over the light, they kept them isolated.
kaldırmak istiyorum. Bakalım. Ha, 30'dan 36'ya çıktı şu anda. 36, 35, 31. Aynen. Yani şu an için oyunda yani bir PlayStation'da oynuyormuşsunuz gibi bir düşünebilirsiniz aslında. Yani
Huh?
Again, I said nothing.
Weird. Could have sworn you said something.
amacımız bak mesela buralarda 25'e düştü.
What is it, boy?
Voices! You don't hear that?
22, 24, 25.
I hear nothing.
It's going away now.
Zor bir oyun God of War. Bu yüzden
Lots of voices. Angry.
bu değerlere düşmüş olması normal.
You really didn't hear that?
Çünkü Steam Deck'in içerisindeki işlemci APU bir işlemci.
It felt
Yani içerisinde harici bir ekran kartı yok. İşlemci üzerinden grafik birimine sahip, ekran kartına sahip. Mesela burada 22'ye düştü. Yani burada artık ne varsa, nasıl bir görsel efekt varsa 30. Peki şey yapalım.
Look!
Buradan ayarlar bölümüne gelip özel ayarlamıştık ya, bunların hepsini düşük yapsak, devre dışı bırak, düşük. Mesela doku kalitesi minimum. Yani iyice düşürüyoruz aslında. Amacımız görmek.
Should we try talking to them?
No.
Bak 40'a çıktı şu anda.
But maybe they need help.
They do not stop us, so they do not concern us.
But maybe.
They do not concern us.
Şimdi şöyle bir durum var. Onu izah edeyim size. Yani buradan ben büyük ekrana yansıttığım için 720p'de pikselleri görebiliyorum. Çünkü geniş bir ekran. Ama Steam Deck'in ekranı 7 inç. Dolayısıyla ufak ekranda bu tarz düşük grafikler çok göze batmıyor. Onun olayı aslında o. Yani ben büyük ekranda gösteriyorum ama buradaki göstermemin amacı hani daha net görün. Yoksa ben direkt Steam Deck'i de çekebilirdim. Yani değerleri görün, oyunları görün, oynanabiliyor mu, oynanmıyor mu onu görün. Yani bak mesela şu anda az önce 20-25'leri görüyorduk. Doku kalitesini vesaire düşürdük. Bir şeyleri düşürdük. 38-40'a çıktı. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Yine ayarlar bölümüne gelip görüntü kalitesinden burada FSR'ı dengeliye almıştık biz. Mesela bunu performansa çekelim bakalım ne olacak. Çok bir şey değişmedi. Yine 40. Yani demek ki performansla dengeli arasında şu an için, buradaki mekan için konuşuyorum, çok da bir şeyi yok. Olayı yok. Burada amacımız zaten yani 37, 36. Peki ultra performansı alalım. Yani görüntüyü çöp ettik. Ultra performans da çok kötü be. Bak hiçbir değişiklik olmadı. Yine 30-35 alıyoruz. O yüzden ultra performansa gerek yok. Bir de kalite modunu göstereyim.
Ah, kalite modu güzel. Ya yine aslında yani kalite modunda, performansta, dengeli modda yine aynı FPS'leri alıyoruz aslında. Yani bunu şey yapmamız önemli. Neyse. Amacımız zaten
That must be the Ring Temple.
bak sinematikte, yani sinematik görüntü değil ama 40-42'lere çıktı. Amacım zaten oyunda ne tarz bir değerler vermek. Önemli olan savaşı da gösterebilmekti de videoyu çok uzasın istemiyorum. Savaşlarda bir tık efekt muhabbetlerinden dolayı ufak bir düşme olacaktır. Yani God of War doğru ayarlar kullanıldığı zaman, yapıldığı, ayarlandığı zaman unutmayın yani 7 inçlik bir ekranda oynadığınızı farz edin. Yani görüntü kalitesi çok bozulmuyor öyle olduğu zaman. 30'a sabitlersiniz. Deli danalar gibi oynarsınız 30 FPS'te. Bugünkü oyunum God of War'du. Yarın mesela Modern Warfare 3'ü oynamak istiyorum. Modern Warfare 3 çünkü desteklemiyor gösteren. Yani desteklemiyor. Steam Deck desteklemiyor olarak gösteriyor. Yarın Modern Warfare 3, bir sonraki gün de Need for Speed Unbound'u oynamak istiyorum. Yani 2 gün sonra Unbound gelecek. Yarın Modern Warfare 3, onu seçtim. 3 gün sonra da 4-5, yani rally oyunu. Bu tam destekli gösteriyor. Bakalım bunun değerleri nasıl. Yani kabataslak gelecek oyunları bu şekilde göstermiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. God of War en azından dediğim gibi 30-35 yerine göre 40 FPS alabildiğimiz bir oyun oldu Steam Deck üzerinden. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.